Burası Türkiye'deki en büyük zeytinyağı dolum hatlarından bir tanesindeyiz. Saatte on dört bin şişe el değmeden ıslak bir şekilde dolum yapılıyor. Şu an en son teknoloji ve içerisindeki ürünün en iyi şekilde saklanabilecek bir şekilde azot gazıyla dolum yapılıyor. Her ürünün bir kimliği var. O kimlikte saniyesine kadar hangi tarihte, hangi partiden, hangi araziden, nasıl bir yağ, asit derecesi, bütün her şeyinin bir kimliği olan bir üretim yapılıyor burada. Tabii ki bu işi burada bunu yaparken en önemli konulardan bir tanesi de ürünün rafta toz, toz tutmamasına kadar, elektrik, elektrik, statik elektriğine kadar her şey planlanmış bir makinedeyiz şu an.
Tabii ki rekoltenin şöyle bir avantajı var. Her ne kadar Türkiye'de Akhisar'ın farklı bir yeri olsa bizde sürekli bakımlı ve araziler sulanabilir olmasına rağmen birçok kısmımızda da ürünler bir sene olup bir sene olmayacak. Esasında bu tarihi rekolteyi seneye göremeyeceğimizi bizde de olan kuraklıktan dolayı görüyoruz. E, o yüzden elimizdeki ürün esasında iki yıllık bir ürünümüz var. Esasında Türk üreticisi bunu, bu krizi bir fırsata çevirebilir. Yani şunu söylemek istiyorum. Dünyada yükselen bir zeytinyağı fiyatları var. Türkiye'de henüz yükseliş başlamadı. Ee, bunu önümüzdeki döneme yaymak zorundayız. Üretici kendi malını kendisi bir miktar depolamak zorunda diye e, bir bilgi vermek istiyorum.
Tabii ki döviz kurunun da bir miktar yukarı çıkması, dünyadaki fiyatların her geçen gün yukarı çıkması raf fiyatlarında da bir miktar yükselmeyi gösteriyor ama bu değildir ki zeytinyağı kesinlikle pahalı değil. Yani geçen sene çiçek yağı fiyatlarıyla zeytinyağı fiyatlarını biliyorsunuz başa baş gördüğünüzde insanlar gene çiçek yağını tüketmeye başlamıştı. Yani çiçek yağı alıyordu. Ama bu sene zeytinyağı fiyatı hala değerinin çok altında. Dünya fiyatlarına baktığınızda beş euronun üzerinde olan zeytinyağı fiyatları Türkiye'de hala dört euro civarlarında e, satış yapılıyor raflarda. O yüzden bunların da bir miktar güncelleneceğini zaman içerisinde göreceğiz. Tüketimi tabii ki artırmamız gerekli ve artırmak için neler yapmakla ilgili olan sorunuza da şöyle cevap vermek istiyorum. Evet, Türk halkı e, zeytinyağını yani Ege kesimlerinde ya da e, sahil kesimlerinde ağaçların, zeytin ağaçlarının ekilebilir olan arazilerinde daha fazla tüketim var. İç kısımlarda olmadığı konusuyla ilgili konuda da şu şekilde yapmamız lazım. Biz Osmanlı'dan beri gelen bir e, yemeklerin üstünde bir parmak yağ olacak tabiriyle e, yemek yapan ustaların, annelerin çocuklarıyız. Esasında böyle bu kadar yağlı yemek yapmamıza da gerek yok. Yemeklerimizdeki tuz oranlarını ne kadar arttırmak için, e, düşürmek için çalışmalar yapılıyorsa yağ oranlarımızı da düşürelim. Yemekteki yağ oranını düşürüp zeytinyağı kullanalım. Kesinlikle daha ucuza mal edeceğimizi de göreceksiniz. Ve sağlığımızı arttıracağız. O yüzden zeytinyağı tüketiminin arttırılması için öncelikle mutfağımıza zeytinyağını sokmamız lazım. Akhisar'daki Zeytin İhtisas Organize ve bu organize sanayimiz kurulduktan sonra Akhisar'a yaklaşık altmışın üzerinde yatırımcı, dışarıdan bir e, yatırımcı aldık. Bunlarla e, fabrikalarımızın ve e, paketleme tesislerimizin sayısını arttırdık. Bugünkü gezdiğimiz fabrikada e, çok büyük bir dolum tesisi. Ayrıca burada sadece bir makinede saatte on dört bin şişe doldurabiliyoruz. Teorik olarak yılda iki yüz bin ton e, zeytinyağı dolumunu yapabilecek bir tesis gezdirdik size. Hem tesisler modernleşiyor, hem hijyen kalitesi artıyor, hem de gıda güvenilirliği noktasında birçok e, çalışma yapıyoruz. E, şu anda altmış tanesi çok modern olmak üzere e, yaklaşık yüz yirmi tane e, tesisimiz bulunmakta Akhisar'da. E, ve her geçen gün sayılarımız artıyor. E, bunlar sadece zeytin tesisleri. Zeytinyağında altmış yedi tane e, üretim tesisimiz bulunmakta. Bunların da altmış yedi tanesi son sistem, devlet destekleriyle yapılmış. E, soğuk sıkım ve erken hasattan başlayan, zaten Akhisar'daki bütün e, zeytin hasatı en erken başlayan ve en hızlı biten bir e, rol model uyguluyoruz. E, zeytinyağında da kalitemiz bu sene e, çok ciddi miktarda arttırdığımız yeni bir seneye girdik. E, sizlere de buradan afiyet olsun diyorum.